Merhaba arkadaşlar. Şimdi elli, eni elli milimetre, boyu ise altmış sekiz milimetre olan bir dikdörtgen şeklimiz var. İçinde daireler ve slotumuz var. İlk önce dikdörtgeni çizeceğiz. Boyu elli milimetre, eni ise altmış sekiz milimetre olarak şeklimizi yaklaştırdığımız zaman e, merkezleri bulacağız. Yukarıdaki dairenin merkezi yukarıdan aşağıya e, yirmi milimetre tam orta noktasına gelecek biçimde yirmi milimetre. E, aşağıdaki daire ise on milimetre. Aşağıdaki iki dairenin üstünde de yirmi beş milimetre yukarıdaki slotun merkezlerini bulacağız. Merkezden on milimetre yukarı çıktık. Buradan da on beş milimetre de ekledik. Ee, yukarıdaki slotun merkezleri on milimetre sağ, on milimetre de sağ olacak şekilde on milimetre buraya, yirmi milimetre de buraya yazdık. Aşağıdaki için on beş milimetre sağ, on beş milimetre sola gideceğiz. on beş, on beş de sağ. Tamam. Şimdi çapı on dört, on dört milimetre olan dairenin yer çapı yedi milimetre olur. Onu çizeceğiz. Buradan dairemizi aldık. Çapı yedi milimetre söyledik. on milimetre bunlar. dört milimetre, beş milimetre yarıçapa sahip iki daire aşağıda, dört milimetre yarıçapa sahip yukarıda da slotumuz var. Yine aldık. dört yazdık. Space dört space. Bunlar da on büyük geldi. Ee, yanlış yazdık. Bir daha. Tamam. beş milimetre olacak. Space. Tamam. Şimdi yardımcı çizgilerimizi silersek trimleyeceğiz. Şu şekilde trimledik.
Şimdi slotumuzun teğet olacak şekilde merkezden almadı. Şuradan tam alacağız. Tanjantını tanjantı da aldık. Şuradan merkezden aldı. Merkezi kapatırsak çemberin merkezini sadece teğetten alacak. sekiz bir T tuttu. Burası yarım kaldı. Burayı trimlersek bir daha baştan teğet çizeceğiz. Trimledik. Böyle trimledik. Şu şekilde. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeklimizi çizdik. Evet arkadaşlar, ikinci çizeceğimiz cisim de yine bir aslında dikdörtgen biçiminde eni yüz doksan milimetre, boyu ise yüz yirmi milimetre olan bir dikdörtgen. Şimdi dikdörtgenimizin öncelikle aha, şöyle yapalım. Space alalım. Burada eni yüz doksan, top boyu ise yüz yirmi milimetre olsun. Daha sonradan bir iç teğet iki yay var aslında burada. Yarıçapı yirmi beş milimetre olan. Bunun da çapı yine yarıçapı yirmi beş milimetre olan. Ya, toplamda dört dairemiz var. Şimdi ilk başta line komutunda şu köşeleri yapacak olursak yirmi milimetre yukarıya, yirmi milimetre sağa ve yirmi milimetre aşağıya. Yani space tuşuyla yirmi milimetre yukarıya, yirmi milimetre sola ve yirmi milimetre aşağıya. Ee, daha sonradan bunları del yardımıyla Sildiğimiz zaman köşeleri oluşturduk. Daha sonra da tam orta noktasından, yani doksan beş milimetrelik bir kaymada dairemizi çizeceğiz. Tam orta noktası. Yer çapı yirmi beş milimetre olan aynı şimdi buraya çizdiğimiz zaman daha sonradan e, buradaki daireleri çizeceğiz. otuz milimetre enden kırk milimetre de boydan alacağız. otuz milimetre şöyle, kırk milimetre de aşağı doğru space, yine otuz milimetre sola ve kırk milimetre aşağıya doğru iki noktayı birleştirdiğimiz zaman tamam. Daha sonradan yirmi beş milimetre aynısını buraya çizdiğimiz zaman tamam. Daha sonradan burada e, küçük olacağı için daha önceden küçük olacağı için şurayı otuz, enini otuz, boyunu ise on beş milimetre olarak aldık. Şuradan da bir tamam. Merkezini aldık. Şu move komutu ile dairemizi şuraya tam orta noktasına bir saniye yanlış yaptık. Hmm. T, T tuşumuzla. Evet arkadaşlar, sonra şu çemberin tam orta noktasından bir teğet almış olduğumuz zaman şu dikdörtgeni de şöyle alalım. Enter'a bastığımız zaman şöyle e, Kontrol S tuşuyla. Neyse bir daha yapalım o zaman. Yani otuz, boyu ise on beş milimetre. Şimdi <clears throat> dairemizi çizdik. Daha sonradan move komutunu alıyoruz. Dairemizi içeri aldık. Daha sonradan nereden tutmak istiyorsak Enter'a basıp buradan tutuyoruz ve F sekizde kapatalım. Dairemizin orta noktasına verdik. Daha sonradan şu köşegenleri halledeceğiz. Yine F sekiz açık kalsın. Sağ yirmi, buraya yirmi aşağıya, space yirmi aşağıya, space yirmi de sola bir şekilde. Daha sonradan F sekiz komutunu kapatarak köşelerimize yirmi, burayı yanlış yaptık, trimleyelim. Daha sonradan şu şekilde heh, burada ayarladık zaman daha sonradan trimleme işlemine geçtiğimizde şu köşeler hepsini tek tek trimlediğimiz zaman fazla bir şey kalmıyor. Şöyle şuralarda aldığımız zaman şeklimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şeklimizi bitirdik. Bu şekilde çizebilirsiniz.